Evet arkadaşlar, bu videoda da size şunu anlatacağım. eBay'da ürün listeledikten sonra resimleri nasıl ekliyoruz? eBay anlamasın diye nasıl yapalım? Farklı kaydedip ismini değiştirelim mi yoksa direkt ekleyelim mi gibi sorular var. Ben bunu nasıl yapıyorum size göstereyim. Örneğin herhangi bir ürünün üstüne geliyoruz. Şimdi ilk çıkan ana sayfadaki şu ürünün üstüne gelelim. Bu ürüne geliyoruz. Ya, ürünü seçerken ben genelde bu tarz ürünleri seçiyorum. Böyle özel çekim ürünler varsa, gerçi bu da çok özel çekim değil de nasıl diyeyim? Şu tarz resimleri almıyorum. Çünkü bunu kişi kendisi yapmış. Belki sizi şikayet edebilir. Benim ürünüm, benim çekimim, niye benim ürünlerimi ekliyorsunuz diyebilir. Mesela bu da sanki özel çekim gibi. Bu tarz resimleri almıyorum. Şunu almıyorum mesela. Yani çünkü kendisi yapmış bunu. Sizi şikayet edebilir. Benim resmimi çekiyor diye. Bunlar gerçi daha da böyle özel çekimler var. Yani kişi almış ürünü evinde çekmiş. Yani sakın o resimleri kullanmayın. Evde çekilen resimleri kullanmayın. Çünkü o kendi ürününü satıyor ya da kendi çekimini yapıyor. Gidip sizi şikayet edebilir. Mesela böyle resmi, yani sitenin ürünü satan ana firmanın resimleri bunlar zaten. Bu resme geliyorum. Sağ tıklayıp görüntüyü kopyala diyorum. Daha sonra şöyle diyeyim, Canva diye bir uygulama var. Telefonda da var, bilgisayardan da girebiliyorsunuz. Canva'ya geliyorum. Şuraya geliyorum. Resmi yapıştır diyorum. Önce kayıt olmanız lazım. Evet, kayıt olduktan sonra evet Canva uygulamasına geliyoruz. Buradan resmi kopyalıyoruz. Görüntüyü kopyala diyorum. Daha sonra Canva uygulamasında herhangi bir bölüm açarak yapıştır diyorum. Tabi zemini siz beyaz yapın. Bu şekilde. Buradan bunu ekledim. Daha sonra buna şuradan Free Delivery yazıyorum. Burada ücretli ve ücretsiz ikonlar var. Buradan örneğin şu ikonu alıyorum. Bu şekilde resmin bir köşesine koyuyorum. Daha sonra mesela bunu Almanya'da satıyorsunuz diyelim. Almanya yazıyorum.
Almanya bayrağının ikonunu da bu köşesine koyuyorum. Bu şekilde. Tabii bunu daha da güzelleştirebilirsiniz. Ben şu an rastgele yaptım. Daha da şey yapabilirsiniz bunu. Bu şekilde yaptık. Sonra buradan indir diyorum. MP4 yazıyor önerilen. Bunu MP4 olarak indirmiyoruz tabii. Bunu JPEG dosyası halinde indire basıyoruz. Bilgisayarımıza iniyor. Tabii ismini de yazın. Ben genelde ismini ne yapıyorum? Makalenin başlığı neyse resme de onu koyuyordum. Siz de bu ürünün adı ne örneğin? Ürünün adı bu. Bunu alın. Ürünün ismine indirirken bu isimde kopyalayın. Nasıl? İndir diyorum. O şekilde indirirsiniz. İsmini de ürünün ismiyle, hani başlığa ne yazıyorsunuz o başlıkla yapabilirsiniz. İlla böyle yapmanıza gerek yok. Aynı zamanda şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela bu birinci resim. Şöyle aşağı ineyim. Örneğin bir de maşa varmış. Bunu da alın. Bunu da görüntüyü kopyala deyin. Bunu da ekleyin. Mesela maşayı buraya eklersiniz. Ürünü biraz altına eklersiniz. Yani iki ürün olduğunu anlatmış olursunuz. Daha sonra gelin başka ne var? Resmin farklı açısından çekilmiş bölümü var. Onu alın. Bunu yapıştırın. Bu şekilde aynı ana baş resmi bu şekilde yaparsınız. Ben bu şekilde yapıyorum. İlk önce tüm görselleri tek tek yapıyorum. Hani tek tek sayfa halinde indiriyorum. Ardından böyle 4-5 tane resim varsa 4-5 resmi bu şekilde birleştiriyorum. Böyle hani hangi ülkede satıyorsanız o ülkenin bayrağını ve free shipping olduğunu yazabilirsiniz. Yani şart değil bu görselleri eklemek, o size kalmış. O görselleri ekleyerek güzel bir ürün resmi oluşturabilirsiniz. Ana sayfa, ilk resim genelde arkası beyaz olsun. Daha sonra da şu resimleri kullanabilirsiniz.
Şuradaki diğer resimleri kullanabilirsiniz. Bunlar zaten dikkat ettiyseniz şahsın kendi çekmiş olduğu resimler değil, genel resimler. Hani ürünü tedarik eden kişinin direkt gerçek resimleri. Yani size şunu demek istiyorum. Şu şekilde bakayım. Bunların hepsi, bak örneğin bu da farklı bir uygulamayla yapılmış bir görsel. Siz de aynı o şekilde yapabilirsiniz. Bu ürünler de iyi izleniyormuş. Şu burada bulamadım. Mesela şu tarz resimleri koymazdım ben. Tabii tam anlatmak istediğimde bu tarz resimler değil. Tam bulamadım. Hani direkt normal amatör bir kişi tarafından çekildiği net bir şekilde anlaşılan resimleri eklemiyorum ben. Mesela şu tarz resimleri koyarım ama bunu gidip bakayım resmi. Gidip evinin bir masasında bu resmi koymuşsa, hani bu ürünü koyup orada çektiyse onu koyma. Çünkü daha sonra şikayet edebilir. Bu resmi ben kendim çektim. Niye benim resmimi koyuyorsunuz diye şikayet edebilir. Zaten bunu Gürkan Zon'un kanalında izleyen birisi varsa videolarını, o da demişti. O da herhangi birisinin resmini almış. Daha sonra o şikayet etmişler. Niye benim resmimi kullanıyorsun diye. Daha sonra bir çözüm yolu bulmuş. İletişim kurarak o kişiyle çözüm yolu bulmuş ve halletmiş. Ama işte bu o tip risklere girmemek için kişilerin kendi çektiği resimleri değil de böyle daha genel resimler ekleyin. Çünkü onun örneğin bir bardak alıyorsunuz. Bardağın bir ana resmi vardır. Direkt herkesin kullandığı bir bardak resmi vardır. Bir de o kişi bardağı alıp evinin mutfağında çekiyordur. İşte o evinin mutfağında çektiği resmi eklemeyin. Eğer resim bulamıyorsanız da o üründen vazgeçin ya da Photoshop'la arka zeminini silin. Herhangi bir işlem yapın, ondan sonra ekleyin.
Evet, ürün eklemi de bu şekilde yapıyorum. Ben internetten buluyorum. Görseli kopyala diyorum. Ondan sonra Canva uygulamasının üstüne geliyorum. Canva.com'a geliyorum. Buraya yapıştır diyorum. Ürünü ekliyorum. Ardından bir duruma göre görseli bozmayacak şekilde ülke bayrağını ve free shipping ya da free delivery yazıyorum. Biliyorsunuz free shipping Amerika İngilizcesinde, delivery de İngiltere İngilizcesinde. Buna da dikkat edin. Şey yapabilir. Almanya bayrağı. Burada İngilizce yazdım. Bunu Almanca olarak yazmanız lazım. Ben örnek olsun diye rastgele yaptım. Hani Amerikan İngilizcesiyle İngiltere İngilizcesine dikkat edin. Hani belki milliyetçi bir kesim sevmeyebilir. O yüzden İngiltere'ye ürün eklerken delivery, Amerika görsellerinde de shipping kullanabilirsiniz. Tabii farklı bir ülkedeyseniz ona göre. İlla free shipping yazmanıza gerek yok. Zaten ürünü eklerken ücretsiz kargo diye yazıyorsunuz ama görselde de görünmesini istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Bu şekilde 4-5 tane resmi aynı sayfada gösterebilirsiniz. Ya da tek resmi büyük şekilde yapabilirsiniz. Farklı görseller ekleyebilirsiniz. Bu uygulama sayesinde birçok şey yapabilirsiniz. Bu uygulamanın detaylı videosunu da ben sonra çekerim zaten. Hızlı derken sadece özet anlatmak için çektim. İnceleyeceğim. Çünkü bu uygulama sadece eBay için değil, sosyal medya hesaplarının, sosyal medya görsellerini de bu uygulamayla yapabilirsiniz. Hatta ben bu uygulama sayesinde farklı bir tasarım işlerine de para kazandım yani. Ben onu da söyleyeceğim size. Bu Canva sayesinde nasıl para kazanılır videosu da çekeceğim. Talep olursa tabii. Yani eBay ile alakalı bir durum değil. Bu site sayesinde tasarımlar yaparak ekstra bir gelir elde etmiştim. Tasarımları da Instagram sayfasında tanıtarak, yani Instagram sayfasında paylaşıyordum. İnsanlardan talep geliyordu. Ona göre ben insanlara tasarım yaparak para kazanıyordum Türkiye'deki. Hatta onu daha da ilerletebilip yurt dışındaki kişilere de yapabilirsiniz. Ben birkaç kişi, yurt dışından da birkaç kişiye satmıştım tasarım. Yurt dışına satmak daha makul. Çünkü zaten bir logoyu bir pound'a bile yapsanız 10 TL kazanıyorsunuz zaten. Tabii daha yüksek tasarım fiyatlara koyabilirsiniz. Yani onlar için 1 pound, 10 pound yüksek değil ama Türkiye için değerli rakamlar. Yani yurt dışından müşteri bulursanız daha da iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Yurt dışında böyle tasarım işlerine daha ilgi, alaka var. Buradan da çok ciddi rakamlar kazanabilirsiniz aslında. Ben çok uğraşmadım. Şu şekilde diyeyim. Hiç uğraşmamama rağmen 1500-2000 TL gibi bir şey kazanmıştım. Hani hiçbir şey yapmadım. Uğraşmadan yani o kadar kazandım ben. Hiçbir işlem yapmıyordum. Sadece Instagram'da paylaşıyordum. Hani reklam falan yapmıyordum. Instagram'da paylaşıyordum.
Tabii paylaştıkça da talep geliyordu. Ona göre şey yapıyordum. Yani çok kişiye ulaşmamama rağmen 2000 TL kazandım. Hiçbir özel bir durum, reklam yapmadan kazandım. İstesem daha çok kazanabilirdim üstüne düşseydim. Ama çok şey yapmadım, uğraşmadım. Dediğim gibi bu Canva gibi uygulaması üzerinden çok ciddi kazançlar elde eden insanlar var. Onun da videosunu çekerim. Zaten YouTube'da da araştırırsanız benzer videolar var zaten. Talep olursa dediğim gibi eBay dışında ek gelirle uğraşmak isteyen, biraz da tasarımdan anlayan kişiler bu uygulama sayesinde çok güzel tasarımlar yapabilir. Herkes tasarım yapabilir. Çok basit ama hayal güçleri olmadığı için yapamıyorlar ya da zamanları yok, uğraşmak istemiyorlar. İşte bizim amacımız, hedefimiz ne? Hayal gücü olmayan insanlara ve zamanı olmayan kişilere tasarım yapmak. Zamanı yok, parası var, size yapıp geçebilir. Hani ben de bazen şey yapıyorum. Gidip kendim yapabileceğim şeyi gidip parayla yaptırıyorum. Dediğim gibi hiçbir şey yapmadan 2000-2500 TL kazandım. Yani emek harcamadım derken şu anlamda reklam, tanıtım yapmadan o parayı kazandım. Eğer ben buna para harcayıp reklam yapsaydım ya da üstüne düşüp daha çok görsel paylaşsaydım. Çünkü şöyle bir şey, ne kadar sık görsel paylaşırsam, mesela 10 tane 20 tane görsel paylaşsam kesin 1-2 kişi ya da 20 görsel paylaşsam bir kişi aslında dönüş yapıyordu bana. Bunu daha ciddi boyutlarda yapsaydınız güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Çünkü herhangi bir maliyeti yok. Sadece sizin hayal gücünüze kalmış bir iş. Herhangi bir para harcamıyorsunuz bir iş için. Güzel bir gelir kapısı oluşturabilir bu uygulama. Ben bu uygulamayı ne için nasıl kullandım onu anlatacağım. Yani çoğu kişi bunu tasarım için, sosyal medya hesapları için kullanıyor. Ben bunu farklı tasarımlar için kullanmıştım. Konsepte kullanmıştım ve o şekilde kazanç elde etmiştim. Sosyal medya tasarımları yaparak da bir gelir elde edebilirsiniz. Yani e-kitap, kapak tasarımı da yapabilirsiniz. Yani değişik o tasarımları satacağınız birkaç site var. Oralara ekleyebilirsiniz. Bilmiyorum yani bunun için bir ekip de oluşturabilirim. Yani tasarım yapıp reklam işini başkasına devredebilirim. Bu şekilde güzel bir ekip oluşturabilir. Çünkü istekli kişiler var. Örneğin şu şekilde. Ben çok uğraşmayı sevmem. Böyle sitelere girip orada ürün eklemeyi fazla sevmiyorum. Ya da yazışmayı fazla sevmiyorum. Onlar yazışır benim yerime ya da kendisi de yapabilir. Ben de gelen müşteriye tasarımı yaparım. O da kendi payını alır. O şekilde bir süreç yapabiliriz. Bir ekip oluşturabiliriz. Bu şekilde eBay dışında değişik gelir kapılarını da size anlatabilirim. Hani aranızdan uğraşmak isteyen olabilir.
Çünkü hani sermayesiz iş yapmak isteyenler ya da ek gelir elde etmek isteyenler için bu yöntem de güzel. Evet, bu videoyu da burada bitirelim. Canva gibi başka uygulamalar da var. Ama Canva gerçekten güzel bir uygulama. Yani sadece bu uygulama bile yeter yani. Diğerlerini kullanmanıza gerek yok. Evet, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Siz ne kadar çok beğenirseniz daha çok kişiye ulaşıyor video. Sosyal medya hesapları da videonun altında yer alıyor. Oralardan da beni takip edebilirsiniz.